Burası harika bir yer.
Bence de.
Siparişlerimizi hemen verelim.
Kahve.
Kahve.
Ben çay.
Ben de çay.
Arohi, al şunu. Bence siparişi sen ver. Çünkü ben hepsini söylerim.
Arohi, benim için de ılık su iste. Boğazım çok ağrıyor.
İzninizle.
Tabii. Aslında bir ilaç önerim var. Ilık suyla içersen kendini iyi hissedersin.
Hayır hayır. İlaca gerek yok. Aslında çemen tohumuyla kaynatılmış ılık su iç. 5 dakikada iyi olursun.
Soğuk algınlığıysa sorun değil. Ama eğer bu viral bir enfeksiyonsa evdeki ilaçların hiçbir işe yaramaz. İlaç almadığın sürece de iyileşemez.
Çok haklı.
Sen üzerine alma ama siz doktorlar sürekli ilaç yazmaya o kadar alışmışsınız ki nefes almak için bile ilaç yazacaksınız. Sanki sizler sadece bunun için okudunuz. <laughs> Hayır abi, yatmadan önce ılık zerdeçallı süt iç, o yeterli.
Eğer otlar ve baharatlar her derde deva olsaydı dünyada ne doktor olurdu ne de hastane.
Geçmiş zamanda ne hastaneler vardı ne de doktorlar ama hastalıklar vardı. Bitkisel karışımlar, ev ilaçları onları tedavi ediyordu. Bunu sakın unutma.
Yani bitkisel ilaçlar tüm hastalıkları tedavi ediyor, öyle mi diyorsun?
Hepsini değil, bazılarını iyileştiriyordu. Bak, ben şuna inanıyorum. İnsan mümkün olduğunca tüm doktorlardan ve ilaçlardan uzak durmalı. Bu yüzden her gün elma yerim. Duydunuz mu? Yenilen bir elma doktoru insandan uzak tutar. <laughs>
Kız kardeşim bir doktor olmasına rağmen neden panik atağını tedavi edemediğini şimdi daha iyi anladım. İlaç kullanmıyorsun. Kendini çeşitli baharatlarla tedavi etmeye çalışıyorsun.
Pekala. Bence bu konuyu kapatalım. Ve Abhimanyu, sen onun dediklerini aldırma. Aslında o hiçbir şey bilmiyor. Bu konuyu değiştirelim.
İstersen senden bahsedelim. Sen çocukken soğuk algınlığına yakalandığında ninelerimiz sana hep zencefil ve bal verirdi. Karın ağrıları için ballı zerdeçal. Doktor olmadan önce bitkilerle iyileşiyordun, tamam mı?
Bu kadar yeter Akşu. Herkes çok sıkıldı.
Hayır.
Vay canına, demek burada canlı müzik de var ha? Herkes şarkı söyleyebilir. Şunu da söylemem gerekiyor ki abim doktorluk kadar müziği de oldukça çok seviyor. Değil mi abi?
Her türlü müziği severim. Bu arada sen şarkı söylüyor musun?
Hı hı.
Hadi söyle.
Ne oldu? Söylüyorum dedin ama şimdi söylemelisin.
Hadi Akşu ya. Hadi şarkı söyle.
Hayır abi, istemiyorum.
Neden?
Biraz bal ister misin? Boğazına çok iyi gelir.
Yapma şunu abi. Akshara'yı rahat bırak. Eğer şarkı söyleyebiliyorsan lütfen söyle. Bu gecemizi unutulmaz yapar. Utanıyor musun yoksa? Hiç sorun değil. Şimdi ben de davul çalıp güzel bir şarkı söyleyeceğim.
Ben de davul çalacağım Nil. Hadi Akşu, hadi.
Lütfen söyle.
Tamam.
Ama sen toplum içinde şarkı söylemekten korkarsın.
Ha, demek bugün özel bir şey var. Söyle bakalım.
Hayır abi, öyle bir şey yok.
Akshara, hadi.
Akshara, sıkıcı bir şarkı söyleme lütfen.
Tamam, o zaman şarkıyı siz seçin.
Gözlerim hep seni görmek ister.
Bir dakika, bu şarkı gitarla söylenmez.
Bunu geçelim. O zaman şarkı önerisini ben yapmayayım. Abi ne dersin?
Ay sadece geceleri parlar.
ओस की बूंदे जैसे पिघले, दिल ये पिघलता है। देखे तुम्हें जब एक न मानो तुझ में ही खोता है।
Annem bunu çok severdi. Çok da güzel söyler.
Sesin çok güzel. Yani sesin kalbime dokundu. Süper.
Doktor Abhimanyu, bir an önce çemen tohumu yemeye başlamalıyım. Çünkü onun bu güzel sesi karşısında hiçbir ilaç işe yaramaz. Aslında biz festival için geldik.
Öyle mi? Biz de bunun için geldik. Peki festivale birlikte katılmaya ne dersin? Değil mi Vanş abi? Eğlenceli olur. Sen de bol bol video çekersin.
Harika fikir. Ne dersin Kayrav? Peki tamam. Hepimiz evet dediğine göre Nil dostum yarın görüşmek üzere.
Hoşça kal Abhimanyu.
Hoşça kal Arohi.
Hoşça kal, görüşürüz.
Gel Arohi. Hadi gidelim.
Geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.